Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala Habibina Muhammed. Sallu ala şefiina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Çok muhterem aziz kardeşlerim, sözlerimize başlarken bizleri yoktan var eden, sonsuz nimetler bahşeden Rabbimize hesapsız şükürler olsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ve tüm ehli imana, ümmeti Muhammed'e salat, selam, rahmet, bereket olsun. Biraz önce okumuş olduğum Bakara suresinin baş tarafındaki ayetlerden bir ayet üzerinde, bir konu üzerinde duracağım. Ancak o ayetlerin kısaca mealini vereyim inşallah. Teala. Elif, Lam, Mim. Zalikel kitabu la raybe fih hüdellil müttekîn. Bu kitapta şüphe yoktur ve bu kitap muttakiler için hidayettir. O muttakiler ki onların vasıfları şöyledir. Onlar gayba iman ederler. Yani görünmeyene, Allah'a, meleklere, ahirete ve onlar namazı dosdoğru kılarlar. Ve onlar verdiğimiz rızıklardan infak ederler. Ve o muttakiler ki onlar sana ve senden önceki indirilen kitaplara, vahye iman ederler. Ahirete de yakinen iman ederler, görür gibi. İşte onlar Rablerinden hidayet üzeredirler ve işte onlar felaha, kurtuluşa erenlerdir. Sevgili kardeşlerim, Ramazan ayındayız. Ve Ramazan ayı biliyorsunuz rahmet ayı, Kur'an ayı, oruç ayı, bütün faziletleri içine toplanmış Allahu Teala'nın bağışlama ayıdır. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azat ayıdır. Ramazan'da cennetin kapıları sonuna kadar açık, cehennem kapıları kapalı ve şeytanlar bağlıdır.
Şeytanlar bağlı olunca, biz de nefislerimizi oruçla bağlayınca bizim melek gibi olmamız gerekir. İşte Rabbimiz bu rahmet ayını ümmeti Muhammed'e bağışlamış. Hani üç aylar girerken ne diyorduk? Üç aylar Recep, Şaban ve Ramazan. Recep ayı Şehrullah, Allah'ın ayıdır. Şaban ayı Şehri Resulullah, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ayıdır. Ama Ramazan ayı şehri ümmeti Muhammed, ümmeti Muhammed'in ayıdır. Dolayısıyla bu Ramazan'ın kıymetini, kadrini çok iyi bilmek lazım. Gecesi kaim, gündüzü saim olmak lazım. Ne demek? Gece ibadetlerle, namazlarla geçirmek, gündüzleri de oruçlu olmak lazım. Elhamdülillah Ramazan'da uzun uzun kıldığımız teravih namazları bizi gece kaim ettiriyor. Farz olan orucu da tutunca gündüzde saim olmuş oluyoruz. Ramazan hakkında her konuda, dini konularda konuşabiliriz ama bugünkü konumuzu infak, zekat, hayır, hasanat, sadakayı fıtır gibi konulara kısaca e, ayırmak istiyorum sevgili kardeşlerim. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bir hadisi şeriflerinde Ramazan ayında yapılan ibadetlerin yetmiş misli ile çarpıldığı ifade ediliyor. Yani sen Allah rızası için bir lira hayır yapsan sanki yetmiş lira ya da sizin buradaki tabirinizle bir euro hayır yapacak olsan yetmiş euro hayır yapmış gibi Allah katında muteber oluyor. Öyleyse biz bu ayları çok iyi de, bu ayı çok iyi değerlendirmemiz lazım. Aslında zekatı vermek Ramazan ayına mahsus bir ibadet değil. Her zengin olan, durumu müsait olan kimse zekat boynuna borç olduğu zaman onu e, en yakın zamanda vermesi gerekir. Ta ecdadımızdan gelen bir alışkanlık var. Ramazan ayı geldiği zaman zekat da akla geliyor. Neden? İşte Ramazan ayının faziletini e, başta sahabe efendilerimiz olmak üzere tabi'in, tebe-i tabi'in ve ondan sonra gelen bütün ehli iman ecdadımız bildiklerinden dolayı e, bütün hayırlarını, hasanatlarını Ramazan ayına mahsus e, ayırmışlardır. Bu bir adeta adet haline gelmiş.
Ve bu böyle devam eder kıyamete kadar da. Zaten akıllı Müslüman ne kadar çok sevap alacağını, ne kadar Allah'ın rızasına uygun e, nerede, ne şekilde yapacağını bilen insandır. Evet, Rabbimiz bize hayır yapmamızı istiyorlar değerli kardeşlerim. Bakınız bir ayet-i kerimede Rabbimiz ne buyuruyor? Estaizu billah. Aminu billahi ve rasulihi ve enfiku mimma cealekum müstahlifine fih. Fellezine amenu minkum ve enfekû lehum ecru ecrun kebir. Allah'a ve Resulüne iman edin. Onun size emanet olarak verdiklerinden başkaları için de infak edin. İçinizden iman edip infakta bulunanlara büyük bir mükafat vardır. Demek ki çok büyük bir mükafat var sevgili kardeşlerim. Biz e, bir Müslüman olarak İslam'ın beş şartını çocukluğumuzdan beri sayarız, değil mi? Ne deriz? İslam'ın şartı beş. Bir, kelime-i şehadet getirmek. Hadi şu mübarek cuma vaktinde bir kelime-i şehadet getirelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Yani dedik ki şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed Allah'ın kulu ve elçisidir. İki, namaz kılmak. Üç, oruç tutmak. Dört, zekat vermek ve beş, hacca gitmek dedik. Zekat ve hac durumu müsait olan kimselere farz. Tabi oruç da sağlığı müsait olanlara farz. Ama namaz isterse sağlığı müsait de olmasa her şekilde farz. Onun için bir defa Müslüman, ben Müslümanım diyorsa bir kimse, beş vakit namazı hiç kaçırmadan Allah'ın farzı, kesin yapması gereken bir ibadet, yapmadığı takdirde haram işlemiş oluyor. Dolayısıyla günah işlemiş oluyor. İçki içmiş gibi, kumar oynamış gibi günaha düşmüş oluyor namaz kılmayan insan. Önce namazını kılacak. Hocam ben oruç tutuyorum ama namaz kılmıyorum diyor adam. Eyvah! Tamam, namazın yeri ayrı, orucun yeri ayrı ama sen çok büyük farzı yapmıyorsun.
Diğer farzı yapıyorsun. Önce çok büyük farzı yapacaksın değerli kardeşim. Namaz, oruç tutan adam bir defa namazını da beş vakit namazını da kılacak. Orucumuzu da güzelce tutacağız tabii. Ama biraz önce de söylediğim gibi, ayette de okuduğumuz gibi Ramazan ayında da Allah'ın rahmeti, bereketi, ecri müminlere çok olduğu için zekatını da verirsen Ramazan'da iyi olur. Evet, zekat nasıl verilir? Zekat, nisap miktarı dediğimiz bir miktar var değerli kardeşlerim. Yani seksen bir gram, bir küsürlü bir rakam var da onu söylemeyelim. seksen bir gram altın değerinde borcu hariç parası pulu fazladan varsa ve üzerinden de bir yıl geçtiyse en az onun kırkta birini verecek. Ha benim hocam iki yüz gram altınım var, ben nasıl yapacağım? Onun da kırkta birini vereceğim. Yani o da ona göre. Zenginliğine göre yani. Sen çok trilyonluk adamsan trilyonun o sermayenin kırkta birini vereceksin. Sermaye değil de e, o kazancın. Şimdi adamlar, bazı kendini uyanık zanneden insanlar zekattan da kaçırmayı uyanıklık zannediyor. Allah muhafaza. Haşa ve kella. Ne yapıyor? Tam zekat düşeceği zaman bir tane işte fazladan araba alıyor, fazladan ev alıyor falan filan. Borçluyum hocam, ne yapayım diyor. Sen kimi kandırıyorsun ya? Bir Müslümanın zaruri bir tane arabası, bir tane de evi, yani bu mecburi zaten. Bununla ilgili borcu varsa tamam ödemezsin. Ama fazladan fazladan gelir getirsin, bilmem ne olsun, oğluma olsun, kızıma olsun diye sen sermaye yapıyorsan ve borçlanıyorsan zekat sana yine düşer. O borç seninki keyfi. Fazla ihtiyaç değil ki. Dolayısıyla sevgili kardeşlerim, şöyle kalbimizi, vicdanımızı yoklayacağız. Ben Allah için zekatımı verebilir miyim? Herkes aslında kendi vicdanıyla baş başa, biliyor musunuz? Yoksa insanoğlu e, hani birisi dışarıdan sen zekatı veriyor musun, vermez misin diye böyle e, sorgulamaya kalksa insanoğlu kırk tane dereden su getirir, yine vermez. İstedikten sonra bir şekilde kendini borçlu gösterir, ihtiyaç sahibi gösterir. Ama sen vicdanınla düşün, ben zekat verebilir miyim?
Yani benim yıllık gelirim, karım e, <clears throat> zekat vermeye müsait mi? Tabii bu konular burada kürsülerde teferruatlı bir şekilde anlatılmaz. İnce işler, e, hesap kitap işleri. Bunu e, kaygısı olan insan gider hoca efendilerden, fetva veren kardeşlerimizden, kitaplardan bir şekilde e, videolardan, işte şimdi bilgiye ulaşmak kolaylaştı. E, ben zekatımı nasıl vereceğim, ne şekilde vereceğim, bana düşer mi, düşmez mi diye sen bir e, YouTube'dan yaz, sana kocaman bir vaaz çıkar. Sana her türlü bilgiyi verir. Bizim işimiz bu noktada kolaylaştı yani. Hemen hocalarımız yanınızda. Tele, bir telefon kadar yakın. Onun için e, herkes vicdanına şöyle koysun, baksın ve verecekse de bir an önce versin değerli kardeşler. Hesap gününde bakınız, hiç unutmayın, İslam'ın beş şartı kesinlikle herkese teker teker sorulacak, hesap kitap yapılacak. Kelime-i şehadeti sen gece gündüz söyledin mi, özellikle son nefeste söyledin mi sorulacak. Allah muhafaza, son nefeste söylemediysen, imansız gittiysen zaten tüm sıfırsın. Allah korusun. Çok Rabbimize dua edelim, yalvaralım. Ya Rabbi bizi iman üzere öldür diye. Ve şu duayı çok yapalım. Ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinike. Ey kalpleri çekip çeviren Allah'ım, benim kalbimi senin dinin üzerine sabit eyle diye dua edelim değerli kardeşlerim. İkincisi, namazımızı ne kadar namaz kılmadıysak onları teker teker hesaplayıp, kaç yıl kılmadık, kaç ay kılmadık, kaç gün kılmadık hesaplayıp şu mübarek Ramazan'da namaza başlamadıysak namaza başlayıp ve de peşinden de mutlaka kaza namazlarımızı kılıp Allah'ın huzuruna bir an önce tertemiz varmanın derdine düşmeliyiz. Üçüncüsü, orucumuzu tuttuğumuz gibi geçmişe dönüş, dönük tutmadığımız oruçlar varsa e, buluğ çağından sonra onların da önce kefaretini ödeyip altmış gün cezasını hiç ara vermeden, ondan sonra da kaza ne kadar tutmadığımız oruç varsa onları kaza ederek borcumuzu ödemeliyiz. Geçmişe dönük ne kadar zekat vermediysek, zekat düştüğü halde onları da ölmeden önce vermenin derdine düşmeliyiz değerli kardeşler. Boynuna bir defa farz olduktan sonra zekat olsun, hac olsun, o borç bir daha silinmiyor ha. Vaktinde vereceksin. Sonra fakir düşsen bile yine onu vereceksin bir şekilde.
Onun için adamın bir tanesi gelmiş müftülüğe geçmiş yıllarda, yetmiş beş yaşlarında falan var. İşte kurra da çıkmadı, siz nasıl diyanetsiniz falan diye veriyor alıyor. Orada yaşlı pirifani bir hocamız vardı böyle, e, gel bakayım dedi, oturdu. Otur bakayım şuraya dedi. Sana hac ne zaman farz oldu dedi. Eh dedi, kırk yaşındayken falan iyiydim. Hacca gitme imkanım da vardı ama işte şu bu e, kaygılardan gitmedim. Vallahi dedi, sen şu anda kaç yaşındasın? otuz, işte yetmiş beş yaşında. Sana otuz beş senedir hac farz oluyor. Hep vebal altındasın. Bu şekilde de ölürsen, şimdi gidemesen bile ölürsen, ister Yahudi mezarlığına atılsın, senin cenazen, ister Hristiyan mezarlığına atılsın. Çünkü Allah Resulü öyle buyuruyor. Hac kendisine farz olduğu halde bile bile gitmeyen kimse için böyle bir vebal var dedi. Adam ne diyeceğini bilemedi. Onun için değerli kardeşlerim, yok oğlum evlenecek, yok kızım gelin olacak, yok bilmem ev alıyordum, bilmem bark alıyordum. Bakınız hac açıldı. İnşallah onu ayrıca bir gün konuşuruz. Bir an önce ben bu sene mi gidebilirim? Böyle titremeliyiz ya. Yoksa hadi bu sene yetiştiremezsem gelecek sene mi gitmeliyim? Hac büyük bir farz diye içimiz yanmalı ya. Dünya işi bitmez. Dünya işi bitmez değerli kardeşlerim. Allah aşkına. Onun için Müslümanın beş İslam'ı, beş farzını tamamen kendi çapında gücü yettiğince tamamlayıp huzuru ilahi hesaba çıktın da Ya Rabbi ben senin Resulullah'ın, Resulünün söylediği İslam'ın beş şartını alnımın akıyla yerine getirmeye çalıştım ama tabii kusurum çok, günahlarımı affeyle Ya Rabbi diye böyle tertemiz bir şekilde, samimi bir şekilde Allah'a iltica ettiğinde Allah da sana acıması umulur değerli kardeşler. Ama televizyonun karşısında saatlerce otur, internetin karşısında saatlerce otur, kaza namazın orada duruyor. Orucun orada duruyor, zekatın orada duruyor. Hacca gitmemişsin, e ben de Müslümanım elhamdülillah. O huzur ilahide ne yapacağız değerli kardeşlerim Allah aşkına ya? Hesap çok büyük, çok. Öyle kimin huzuruna çıkacağız? Eleysallahu bi ahkemil hakimin. Şu koskocaman kainatın sahibinin huzuruna çıkacağız ya. Titremeliyiz. Uykularımız kaçmalı. Hesap vereceğiz. Ben bunu her zaman söylerim. İçinizden birisinin işte filan tarihte işte dünyalık bir mahkemesi olsa uykularınız kaçıyor değil mi ya? Ben nasıl hakimin karşısında cevap vereceğim? Nereden ne şahit getireceğim? Ne delil bulsam acaba? Şu mahkemeden beraat etsem, ceza almasam diye Kafanızda kırk türlü böyle endişeler olur. Ya en fazla ne olur ki o mahkemede? Hadi idam etsinler, bu dünya biter. Ama öbür dünyada öyle bir azap olacak ki sadece bir vakit namaz için seksen yıl yanılacak ya. Niye böyle kaygısız kaygısız oturuyoruz? Sen hocam ben kılıyorum namazı. Ama evladın kılmıyor ya. Niye kaygısız duruyorum? Bu evladımı ben nasıl namaza başlatacağım diye. Hocam bir çare düşünelim. Çocuk namazı kılmıyor diye bir tane gelip de bana şimdiye kadar diyen olmadı ya. Allah Allah. Ne yapacağım ben? Ama e, dünyalık okulu için trilyonları yatırırız. Bir meslek sahibi olsun diye. Ya kulluk mesleği önce lazım olması lazım. Son olarak şunu da söyleyeceğim, bitiriyorum. Bu Almanya'da olmuş. Alman öğretmen çocuklara sorarken bir Müslüman çocuğa da diyor ki oğlum sen ne olmak istiyorsun? Ben ashab gibi olmak istiyorum diyor. Alman öğretmen anlamıyor. Ne diyor, ne demek istiyor bu? Sonra soruyor diğer işte ayrı meslektaşı öğretmenlere, din dersi öğretmenlere. Ashab gibi olmak istiyorum dedi. Çocuk ne demek istedi? Hocam o çocuğun var ya yüzlerinden öpmek lazım. Allah Resulü'nün sahabesi, arkadaşları gibi bir güzel bir Allah'ın kulu olmak istiyorum diyor. Bu çocuk ne kadar güzel bir çocukmuş diyor öğretmen. Bizi de böyle diyecek bir nesil yetiştirmeyi Cenab-ı Hak öncelikle biz kendi nefsimiz olarak hepimize nasip eylesin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.